Arkadaşlar hoş geldiniz.
Arkadaşlar geldiniz.
Sefa getirdiniz. Bugünkü videomuzda Hasan'la beraber yüzmeyi öğreneceğiz. En iyi yüzücümüz olacağız değil mi Hasan?
Evet abi.
Peki bu videoya kaç like istiyoruz?
Bu videoya dur bakayım. bin dört yüz otuz sekiz.
O zaman herkesten like bekliyoruz arkadaşlar. Bedava bunu yapması. Aşağıdan böyle parmak işaretine basıyorsunuz ve like atmış oluyorsunuz. Bir de kırmızı abone ol tuşuna tıklarsanız isminizi ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir kanki. Şimdi burada mı yüzeceğiz? Adam benim yüzeceğim yeri kapmış ya. Burada yüzsek. Ben yüzemiyorum.
Abi sen burada yüzemezsin. Burası beş yüz istiyor.
Burada, burada da yüzemiyorum.
Orası da beş K istiyor.
Burada. Ulan adamla üst üste yüzüyoruz. Böyle de olmaz ki.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
La çık, veremiyorum burası ya. Ben yüzecektim.
Aa, bir kişi daha geldi.
Oha!
Aa, o çıktı.
üç kişi ne oluyor ya? Allah Allah, daha hızlı yüzemiyoruz mu ya?
Aa, tamam o çıktı. Allah, adam bana geldi.
beş yüz mü lazım ne? Otom otomatik yüzme yok muymuş?
Evet.
Oh, otomatik yarış var.
Hayır, ona sakın basma, yarışa gidiyorsun.
O P click diye bir şey var. Paralı ya. Otomatik yüzme yok mu?
Abi adam otomatik yüzüyor ya. Sen bir şey yapmıyorsun.
Oğlum ben W'ye basıyordum. Ben sanıyorum ki kendim yüzüyorum.
Allah Allah.
Allah Allah. Dur, sağda paketler var. Bunlara bakalım. Giriş ödülü. Bir görev kaldı diyor. İki gün boyunca oyna. Tüh, onu vermiyor. Bu ne? iki Robux'a bir şeyler veriyor. Alıyorum ben bunları. Yumurta, çift eğitim, çift kazanç.
Ya,
iki Robux ne oğlum? Bedava lan.
ne işine yarayacak?
Alacağım oğlum, iki Robux beleş. Aldım. Oo, üç tane bir şey aldım. Herhalde daha hızlı geliştiririm Hasan. Peki bunları bunları kullanıyor mu şu an?
Olabilir.
Benim basmam mı lazım?
Basman lazım abi.
Dur, nereden basacağız?
Alışveriş de soldan.
Alışveriş solda.
Orada şeylere gel.
Hız. Yok.
Hayır hayır. Aşağı indir azıcık.
Alışveriş de olmaz ki ya.
Hayır abi, alışverişte azıcık aşağıya indir. Zaten şeyler var. Orada kullan yazıyor. Kullan bir olanlara bas.
Kullan.
Ama kullan da bir yazması lazım.
Yazıyor. Kullandım onu.
Tamam, oradan kullan.
Bunu da kullandım. Çift eğitim otuz dakika sürer. Çift kazanç. Yumurtanın işi diye bir şey var. Şansını arttırır diyor. Yumurtalardan şansını arttırır diyor. Onu da kullandım. Çift eğitim. Yani ne oluyor? Artı üç artı üç geliyor bana şu an. Yani art, gelişti mi?
Yani evet.
Normalde artı bir geliyordu.
A- evet. Ay bak sağda şey de var.
Ne var başka?
Hediyeler var sağ üstte.
Etkinlik, görev. Günlük ped var. Oo, güzel, aldım bu pedi. Hemen takalım.
Abi sağ üstteki hediyeleri de al.
Hediyelerimiz varmış. Alalım alalım. yüz enerji geldi. Oo, bir buçuk kat enerji geldi. Tamam tamam, ben yan tarafa geçtim ki.
beş yüz oldu. Yan tarafa geç.
Buradan kaç geliyor? Artı on sekiz artı on sekiz geliyor Hasan benim.
Bana artı yüz elli gel.
Yo, sen bayağı gelişmişsin o zaman.
Aynen.
Bu ne? on dokuz Robux'ta bir şey daha var. Ücretsiz olarak talep et desek. Kodlar var. Burada kod yazıp bir şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ben biliyorum kodları.
Sen koddan bir şeyler aldın değil mi?
Hayır ya, hiçbir çalışmıyor.
Seni seni kandırdılar o zaman.
Vallahi hiçbir çalışmıyor.
Ticaret var burada. Yok.
Hiçbiri çalışmadı.
Neyse, şu an böyle yüzeceğiz abi. Çark çevirme yirmi üç dakika diyor. Hediye bir dakika elli altı saniye diyor. Hediyeyi bir daha alırız arkadaşlar. Kupa veriyor. yüz elli kupam var. yüz elli kupayla petmed açamıyor muyum ya?
Evet, açabiliyorsun işte.
Açalım o zaman Hasan.
Aç.
Nereden açıyoruz?
Kalk orada ilk önce.
He?
Oğlum yüzme yarışı falan var burada, gitsek mi?
Abi yüzme yarışı sence kazanabilecek mi?
Bilmem. Bir kupaya var, yirmi beşe var. yirmi beş diye açıyorum. Aç bakalım bir tane.
Aç.
Hop. Ne geldi? Tebrikler nadir diyor. Nadir. Oo güzel, üç nokta beş K. Tamam oğlum, ben bunları alayım ya. Aç bir tane daha oğlum. Ne geldi? Olağan dışı. Olağan dışı mı? iki nokta altı. Dandik yani. Dandik sanki Hasan bu. Olağan dışı.
Tamam.
Bir tane daha açalım. Hop. Olağan dışı iki nokta altı. Oğlum yeter ya, bir tane daha açıyorum. Güzel gelsin. Destansı. Tamam tamam.
Wow.
Tamamdır. Destansıyı severiz. En iyileri tak diyelim. Hop güzel. E, elli kupamız kaldı.
Ben yarışa gittim, hadi bismillah.
Dur oğlum ben açıyorum, kupayı bitireceğim. Hop. Olağan dışı. Senin olağan dışıları birleştirebiliyoruz mu sonra ya? Var mı?
Vallahi bir üçüncü oldum.
Var mı olağan dışıları birleştirme? Olağan dışı çok çıktı.
Ne bileyim.
Ya nasıl ne bileyim Hasan, her şeyi biliyorum, bunu bilmiyor mu?
Aynen ya, her şeyi biliyorum.
Burada ne var? Yüzme. Ana yüzme gözlüğü. Bu ne? Tak diyelim bunu.
İkinci oldum.
Hasan buradan yüzme gözlüğü alabiliyorsun. Aa taktım.
Evet.
Sen takmıştın değil mi lan?
Evet.
Hiç bana söylemiyor Hasan ya. Hep kendi hep.
Abi ben zaten bu oyunu eskiden oynadım. Yani eskiden dediğim videoyu çekmeden beş on dakika.
Ha. Lan sen var ya az yalancı değilsin ha. Hasan. Yalan parayla olsa kredi çekip yine söylersin.
Ne oldu? Ne alaka lan?
<laughs> Oğlum niye yalan söylüyorum ben eskiden oynadım diye?
Eskiden oynadım işte.
beş on dakika önce diyorsun sonradan da.
<laughs> beş on dakika önce eski olmuyor mu?
Allah'ım ya.
<laughs>
Aa, ne kadar komik. Cem şey alacağım yeni.
Abi ayıp oluyor ha.
Yeni gözlük alacağım, dur şu an. Mavi gözlük aldım. yüz yetmiş yedi geliyor bana bu yüzmede. Sana kaç geliyordu?
Ne bileyim, hatırlamıyorum ki.
Oğlum otuz K mı yaptın gücünü?
Ha.
Yo. Adamlara bak, elli K falan yapmış. Sana kaç geliyor şu an? Bir saniyede.
iki yüz.
iki yüz mü? Senin pedlerin iyi o zaman.
Yani evet.
Ulan bir sürü de şey kullandık ya. Nasıl geçemedik Hasan'ı? Dur bakalım. Aa hediye geldi.
Nasıl geçiyorsun abi?
bir buçuk x kupa hediyesi. Ee, kupayı nereden kazanıyoruz? Yarıştan mı?
Evet.
Dur yarışa gideyim mi on K'yla?
Hayır. Abi bak ben de otuz K ile üçüncü oluyorum.
Dur yarışa gidiyorum ben. Selamünaleyküm gençler. Hop. Yüz oğlum. Brrrr. Oğlum ekrana mı tıklayacağız lan? Ben onu bilmiyordum.
Hayır.
Ekrana tıklıyorsun tabi.
Ha.
Sen tıklamadın mı?
Sen sen otomatiğe basmamışsın demek ki.
Dördüncü oldum lan. Kupa geldi mi? Dur ha, sağdan yapıyorsun otomatik yarış. Tamam. Dur bakalım, otomatik yarış yaptım. Bas oğlum. Bas gaza. Brrr. Yürü Şah Batur. Yürü Gül Batur. Haydi haydi haydi. Ee! Yine mi dördüncü olacağım ya? Hop. Yine dördüncü. Hasan ben dördüncü oluyorum. Oo altmış üç kupa geliyor.
Bana üç yüz geliyor.
Yo. Haydi Gül Batur. Şah Batur. Aa Oto Rebirth diye bir şey de var.
Abi o, o, o isimler ne ya?
Oğlum sen bilmiyor musun Gül Batur Şah Batur?
Hayır.
<laughs> At isimleri.
Ha, şimdi anladım.
<laughs>
Tamam.
Öğreneceğin daha çok şey var. So. Tamam.
Evet abi.
on bin yapmışız, elli bin de diğer gözlük. Şimdi yüzelim. Ya da dur ya, birazcık ben ped açacağım. yüz seksen dokuz oldu çünkü. Güzel bir ped istiyorum sen, senden kanka. Üçlü açıyorum ha. Haydi.
Üç aşamasın.
Aa, üçlü açılmıyor lan. Para istiyor.
Daha abi. Oy, En iyisi çıktı.
altı yüz yirmi beşlik mi açtın?
Evet, onun en iyisi çıktı. sekiz.
Yemin et.
Vallahi.
Oğlum bana olağan dışı çıkıp duruyor. Başlayacağım olağan dışına ya. Şu on bir x istiyorum ya. Destansı çıktı bir tane daha. Tamam güzel. Tamam. Al kaç abi, al kaç. En iyileri tak. Oğlum full olağan dışı oldu. Bir sürü olağan dışı oldu bende. Dur lan. Yanlış yerde mi yapıyoruz?
Evet.
Oğlum desen Hasan ya. Bakayım iki yüz yedi geliyor bana. Sana?
üç yüz.
Ya niye sana fazla geliyor?
Ne bağır, niye bağırıyorsun?
Niye sana bu kadar fazla geliyor Hasan?
Korktum ya.
Korktun mu ya?
Abi.
Keşke kupa ödülünü almasaydım ya. Boşuna aldım.
Niye?
Yarışmıyoruz şu an. Yeşil bitki var.
Yarışalım ha.
Yeşil bitki on beş dakikalık, onu alacağım. Bir dakika sonra. Ben hayranım sana.
Abi P V P.
Ne oldu?
Yiyor mu? Gel P V P.
Ne yapacağız yani? Seninle mi yarışacağız?
Evet.
Yok oğlum, benim ya gücüm ne ki? yirmi üç K, senin elli K.
Eee.
Ne?
Yemiyor.
Nasıl yapacağız oğlum o işi?
Gel abi kere deneyelim ya ben.
Ya bırak, sen önceden oynamışsın, artistik yapıyorsun ya.
Salarım. Abi ne öncesi on on beş dakika.
on on beş dakikada baya fark oluyor işte.
İşte.
Sanki on on beş dakika diyorsun, zaten on beş dakika oynuyorsun. <laughs> Yani sen benden iki kat daha fazla oynamış oluyorsun Hasan.
Ha. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey var.
Ne? Söyle yapayım.
Yeni hediyem açılmış, onu alıyorum. Yaprak. Yaprak yaprak gözlerin. Tam on ikiden vurdu gönül.
Tam on ikiden vurdu kalbimi.
Hemen oldu bu gönül. Derman dinlemiyor. Evet arkadaşlar. Yüzme kursunda yüzmeyi öğrendim biliyorsunuz. Hoca beni denize, ay hoca beni havuza bir attı. Brrrr diye boğuluyordum Hasan. Korkudan ellerimi ayaklarımı bir çırptım. Baktım yüzme öğrenmişim. İşte,
Ee, abi ben yani ben çok hızlı yüzmeyi öğrendim.
işte bu da benim yüzme öğrenme hikayem. Sen nasıl öğrendin?
Ay bana babam öğretti.
Ha, denizde mi havuzda mı?
Denizde.
Hmm, du- durabiliyor mu?
Ha, baya ben bayağı açılabiliyorum da yüzebiliyorum.
Yüzme öğrenmek güzel arkadaşlar. Yüzmek güzel. Yüzün. Kollarınız, bacaklarınız, vücudunuzun her yeri gelişiyor bir de.
Evet.
elli K yapayım Hasan, yarışa gideceğim.
Ama ben vallahi öyle bir etkisini görmedim yani. Küçüklüğümden beri yüzüyorum.
Ee, o altyapın sağlam oluyor, anladın mı? Sonradan anlıyorsun. Reverb meverb yok mu ya? Reverb meverb.
Var.
Nereden yapıyoruz?
Fal yapılıyor.
Kupayla mı? Kaç kupada?
Ha, ne bileyim.
Nereden bakıyoruz oğlum reverb'e?
Soldan yeniden doğuş.
Ha, yeniden doğuş. Bakalım. yüz on dört. Kaç kupa istiyor bizde? Oğlum on kupa yetiyormuş lan. Ben yaptım.
Sen yaptın mı?
Şimdi şimdi otuz kupa diyor.
Ben, ben de kaçıncı şeydeyim biliyor musun? Ben, ben neredeyim lan?
Oğlum kolaymış lan reverb. Dur dur.
Ha, ben ben ikinci rebirth'teyim abi.
Dur dur dur. otuz kupa diyor oğlum, hemen bir yarışta yaparız. Otomatik yarış diyelim. Hadi oğlum, elli K yaptık artık, yarışı alırsın ya Samet. Haydi ooo, geçtim bu adamı. Diğerlerini de geç, diğerlerini de geç geç. Bas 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 oğlum, bas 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 bas. Ulan basamadık, üçüncü olduk Hasan ya. Neyse bir sıralama atladık. üç yüz geldi lan.
Üçüncü mü?
üç yüz geldi oha.
Abi bir şey diyeyim, ben de üç yüzüm. Ben ben de üçüncüyüm yani.
Dur oto race'i kapatalım.
Otoreis mi?
Otomatik yarış.
Ha, ben makro zannettim.
<laughs> Evet Hasan, bende hile vardı. Açıklıyorum.
Ben de var. Bir şey, sorun yok.
Evet altı yüz yirmi altı oldu param. Dur oğlum şu kutu şeyi açalım lan, büyük. Hop. Selamun aleyküm. Hop. Olağan dışı mı? Püh.
Dandiği çıktı ya. Değil mi? Bunun dandiği bu. Neyse.
Ne bileyim.
En iyileri takalım dedik. Fena değil. Oğlum onun en kötüsü bile benim en iyiden iyi. Dur şimdi şey yapacağız.
<laughs>
Bir tane daha yarış yapacağız arkadaşlar.
Onun en iyisi bile benim en kötümden iyi. Pardon.
Haydi oğlum.
Onun, onun kötüsü benim en iyimden iyi.
Bas gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza. üç yüz on üç daha geldi. Şunu reverb yapacağız. Hop hemen arkadaşlar buradan yeniden doğuş. Hop diyoruz, seksen kupa diyor. Auto race diyoruz. seksen kupayı basacağız şimdi arkadaşlar oraya. Şimdi gelişimi göreceksiniz birazdan. Hasan oyunun şifresini çözüyorum oğlum şu an. Sen rahat ol. Samet abin çözüyor, anladın mı?
Neyi çözüyor abi? Bakın bu tarz oyunlar matematik problemine benzemez.
iki yüz. Oğlum benzer benzer. Matematik her şeyde önemlidir. O yüzden matematik dersine çalış.
Tamam çalışacağım.
Gerçek bizim bir arkadaş vardı. Hocam matematiği biz gerçek hayatta nerede kullanacağız diyordu. Her yerde kullanıyorsun.
Yo.
Nasıl yo?
Yani şimdi abi ben benim
Oğlum e, en kötü bir yere gitsen kaç dakikada gideceğini matematikle hesaplıyorsun lan.
niye? Abi her şey şu anda elimin altında, internet diye bir şey var. Ben, ben niye orada?
Ta tamam tamam yine ama orada da matematik geçiyor. O neyle hesaplıyor?
Hayır. Ya tamam da abi mesela o beni ilgilendirmiyor.
Nasıl ilgilendirmiyor? Bozuldu diyelim, sen düzelteceksin.
Ne bozuldu? Allah ne bozuldu yani? İnternet bozuldu.
Hiç boş ver boş ver.
İnterneti ben niye düzeltiyorum abi, bana ne?
Boş ver, biri seni dolandırsın da para. Abi geliyor matematik oldu. Ne yapalım?
Abi bak ben zaten dolandırıldım. Ben çok fazla dolandırıldım.
Oo, tecrübeli izliyorsun.
Abi beni on üç bin lira dolandırdılar abi.
<laughs> Oha! Sen de nereye geçti oğlum o para sana?
Abi ben neyse.
İllegal işler mi yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Abi abi ne alaka?
Nerede oğlum o kadar parayı sen nereden buldun?
Abi ben okulda bir şeyler satıyordum.
Ha, on üç bin lira kazandın ha. Helal lan. Şimdi Hasan izle bakayım kaç geliyor. Sana kaç geliyor buradan?
Nereden?
Buradan.
Ha oradan. Bilmem şu anda yarış yapıyorum.
Oha, iki yüz bin mi oldu senin?
Ha.
Yuh.
Bazılarının da daha elli altı bin.
Bir şey diyeceğim, kaç geliyor ama sana bir saniyede?
Bilmiyorum bilmiyorum dur bakacağım.
Gel bak, gel bak.
Yarıştayım. Hadi çık artık şu yarıştan.
Sen yarışta gibi gözükmüyorsun, benim yanımda gözüküyor.
Heh, yedi yüz veriyor.
Hı. Nasıl yedi yüz veriyor lan?
Sana?
Gözlüğün mü iyi acaba? Ha, pedin iyi senin. Değil mi?
Sana?
Dur bir de bir buçuk kat bir şey aldım ben şu an. Yo bana yine beş yüz veriyor bana.
Ya bak beni geçmek için her şeyi yapıyor ya.
Kes lan sen, geçeceğim zaten de sen şey yaptın, on beş dakika erken başladın.
Geçebiliyorsan geç abi buyur.
Hile hile kesin hile. Birinci oldun mu yarışta?
İkinci oldum.
Oha, iki yüz binle ikinci mi oluyorsun?
Ha.
yüz bin yapsam yüz binle ikinci olabilir miyim acaba?
Hayır. Ben yüz binle üçüncü oluyordum.
Oğlum o sensin işte, ben bir kendimi deneyeceğim.
Al işte.
Al işte. Al işte.
Orada. Neyse. Şimdi bir şey diyecektim de demeyeceğim.
Bekle, yüz, yüz bin yapacağım. Gözlüğü değişebiliyor muyum acaba?
Hayır. Her, her yeni şeyde bile değişebiliyorsun sadece.
Hmm, elli bin, diğeri beş yüz bin. beş yüz binde mi değişiyoruz gözü?
Yani.
Tamam, ben bir yarışa gideceğim birazdan. Reverb'ün kaç?
Ne, ne bileyim ya, bakayım dörtmüş. Senin kaç? Ha?
Benim dört buçuk.
Aynen. Yaşım dört buçuk.
Reverb'üm dört buçuk. <laughs> Haydi oğlum yüz binleyi basarsın. Bas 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 bas. Uf. Hadi oğlum ya, çok yakınım ha ikinciye. Baya yaklaştım şu an. Üçüncü oluyorum da ikinciye baya yakınım.
Abi sen ikinci olamazsın.
Kaç geliyor kupa onu merak ettim. Göremedim ya. Kupa sıralamaya göre mi geliyor, hızına göre mi geliyor?
Sırala.
O zaman yine üç yüz on üç gelir. Evet, üç yüz on üç geldi. İki tane üç yüz on üç geldi. O zaman ben şunu bir daha açıyorum arkadaşlar. altı yüz yirmi altı. Hadi güzel bir şey çık, gözlerini seveyim. Haydi güzel bir şey çık. Haydi. Haydi. Ay senin olağan dışına başlayacağım. En dandiği çıkıyor sürekli ya. Püh, Allah sana bela vermeye. Arkadaşlar bu ne ya? En dandiği bile bizimkinden iyi ama olsun.
Aha.
Otomatik yarış. İki tane daha yarış yapacağım, bir tane daha açacağım. Haydi oğlum. Bas gaza. Durma. Yardır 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 yardır. Uf, gerçekte böyle yüzdüğünü düşünsene. Devam et oğlum. Durmak yok. Yola devam. Oğlum benim karakterin atlayışı yavaş ama yüzüşü hızlı. Evet arkadaşlar, bence bu sefer güzel bir şey çıkacak yumurtadan. Ne diyorsunuz? Bence güzel çıkar. Hop. Aç dedim. Açıl susam açıl. Olan dışı mı? Yeter! Yeter ulan yeter! Hasan güzel bir şey çıkmıyor ya. Ben bir reverb daha yapayım o zaman.
Ben şu anda yarıştayım.
Ben bir reverb daha yapacağım. Bir reverb daha yapmak için arkadaşlar ne lazım bize? dört yarış lazım. Aynen, bırakayım böyle. Instagram'da falan takılayım. Bu yarış yapsın Hasan. <laughs> Aha bin iki yüz. Oo güzel. Reverb yapalım. Tamam, üç bin. Bir dahaki üç bin.
Kaç istiyor ki?
Yeter. Yeter oğlum, şurada bir yüzelim. Hasan senin var ya pedlerden kazanıyorsun. Sen var ya sen pedlerden kazanıyorsun.
Allah Allah.
beş yüz kırk iki geliyor vallahi, beş yüz kırk iki. Geçemiyorum senin geleni. Ne kadar yaptıysan. Aa aynen. Bak buradan ped verdi. Bakayım bu ped iyi mi? Yok abi ya. Verdiği ped de dandik. beş yüz kırk dört. Başka nereden geliştirebiliriz arkadaşlar? Geliştirecek şey kalmadı ki. Birazdan büyüler de bitecek. Bir buçuk kat kupa gidiyor mesela. Kupayı da bu kadar hızlı kazanmayacağız.
Yani.
Aga yürek dayanmaz. Hasan yüz elli K'da ikinci olabilir miyim?
Bilmem.
İkinci olsam bile kupa gelmeyecek ki o kadar.
Doğru.
Bir buçuk kat kupa. Bir daha nasıl alabilirim onu ya? Alışveriş. Süper şans var bir de bizde. Bu öyle mi süper şans var? Bu mu lan süper şans? Hep dandik çıkıyor.
Bana da bu arada anlamadım.
yirmi dokuz Robux. Ne oldu lan?
Yüzde bir şans çıktı. Yüzde bir şans.
Oha, yumurtadan mı?
Aynen, atayım mı sana?
Yuh be! Bana niye atıyorsun?
Tamam abi, sana iyilik de yaramıyor, tamam.
Hayır, neden bana iyilik yapıyorsun? Sen kendin kullan.
Bende var çünkü bir tane.
Ha ver ver ver. Fazla yani.
Ama sende, sende açıldı mı ticaret? Bas bakayım soldan.
Açıldı oğlum, ticaret yazıyor burada. Zombi devre dışı yazıyor. Niye devre dışı?
Ne bileyim işte. Ka- kaç dakika diyor?
Nasıl ya? Kim?
Kaç dakika diyor?
Ticaret zombi devre dışı yazıyor. Aa dur, şu alttan açıyor musun? Etkin dedim. Tamam, alttan açtım şu an, etkin diyor ama senin yanında devre dışı yazıyor bu sefer. Oğlum alttan açacaksın, aşağı gönderdim mi?
Gönderdi. Evet.
Hani nereye geldi? Aa kabul et diyor.
Ha bekle, onları ilk önce çıkartmam lazım.
Ha.
Çıkarttım.
Tamam ver.
Bekle. Attım, bir daha kabul et.
Kabul ettim.
Al. Kabul et.
Oo yirmi x mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Enayi, e, Hasan teşekkür ediyoruz.
Bir tane çıkarttım.
Oha oha. <laughs> Oha. Yürü git lan, yalan söylüyorsun.
Çok ciddiyim, çok ciddiyim.
Oğlum imkansız lan. Hasan sekiz yüz elli geliyor bana şu an.
Ay. Benim sayemde.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Demek ki pedlerden dolayıymış o kadar fark. Pedler çok işe yarıyor arkadaşlar. Pedler baya fark ettiriyor. Hatta ben yarışa gidiyorum. Tutmayın beni. Tutmayın küçük enişteyi. Hadi oğlum. İkinci oluruz bu sefer iki yüz binle. Bas gaza bas. Geçiyoruz. Bas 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 bas. Bas Şah Batur Gül Batur. Bas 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 bas. Oo, geçtim.
Hala Şah Batur Gül Batur diyor adam ya.
Evet. Hasan ikinci oldum. Yes be. Çok zevkliydi. Oğlum yarış çok sarıyor. Öyle çünkü çekişmeli. Hadi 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 hadi. Bas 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 gaza bas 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 bas. Geçiyoruz geçiyoruz geçiyoruz. Hadi aldık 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 aldık. İşte bu be. bin iki yüz bu, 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 Amanın aman aman iyi para geliyorsan ben bir yarışa daha gidiyorum. Bir yarışa daha gidiyorum. Rebirth yaparım. Bir yarışa daha gidiyorum.
Niye gidiyorsun?
Rebirth yapacağım şimdi.
Gitme, gitme abi.
üç binlik rebirth.
Ben, abi gitme. Ben seni yapamam.
Gitme sana muhtacım. Evet, rebirth yapalım.
La.
üç binlik rebirth yapıyorum.
Keşke, keşke sana vermeseydim.
Niye lan? üç tane takardın değil mi?
Üç, üç tanesini şey yapardım. Zanaat yapardım.
Oha, zanaat nerede yapılıyordur? Bende var zanaat yapılacak.
Abi üstüne tıklıyorum bakıyorum zanaat yapılıyor mu yapılmıyor mu?
Öyle bir şey mi yazıyor? Dur bakayım. Ee, üstüne tıklıyorum. Zanaat yazıyor bende. Ne yaptı bunu? Aa, üç nokta dokuz oldu. Bundan da üç tane mi olması lazım zanaat için? Ha. iki tane oldu şu an bundan. Şunu zanaat yapalım. altı nokta dokuz oldu. Bunu zanaat yapalım. yedi nokta bir oldu. Oo, zanaat güzelmiş. En iyileri takın dedim. Şu an bayağı güzel. Şimdi Hasan dur, belki ben de sana hediye veririm. Ben de açıyorum aynısını. Aç oğlum. yüzde birlik gelsin. Haydi. Ay senin benden değil geldiğini. Hasan bana hep benden çıkıyor, buradan söveceğim ya.
Ee, abi demek ki adamına göre muamele.
Ya bırak, ne alaka ya? Biz adam değil miyiz kardeş? Bize de güzel bir şey.
Adamsın.
Olan oğlum bana hep olan dışı çıktı bundan. Başlayacağım şimdi ya. Zanaat da yapamıyoruz. Zanaatımız bile kalmadı ya. Bu nasıl bir zanaat? Bir yarış daha yapalım, dur iki tane daha açacağım. Oğlum ben oradan olan dışının dışında bir şey çıkartacağım. <laughs> Kelimeye bak. Olan dışının dışında. Haydi koçum. Aslanım benim. Aslanım benim. Şu birinciyi yenmemiz lazım. Hasan beş yüz binde mi yeniyoruz acaba bunu?
Evet olabilir.
Aa, nadir çıktı. Nadir çıktı sonunda.
Nadire seviniyor adam ya.
Sevineceğiz tabi ama o işime yaramıyor ki. Benimkiler zaten yüksekmiş. Bakalım. Hasan yüz üçte dokuz yüz seksen iki geliyor. bir yüz üçte. İyi güzel.
İyi.
Neyse baya bir şey yaptık. İkinci olduk. Arkadaşlar bugünlük yeter. Daha fazla böyle yüzme videosu istiyorsanız, sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şu sol tarafa tıklayıp siz de gelebilirsiniz. Hatta tıkla kanka, bak sola tıkla, orada görüşürüz. Bay bay.